Merhaba çocuklar, kelimenin ardına hoş geldiniz. Bugünkü kelimemiz lafazan. Çocukların ağzı, aklı, kalbi, cepleri, kucakları, elleri, her yeri lafla, sözle doludur ve çok konuşmak isterler. Ama konuşmalarına da çok fazla fırsat tanınmaz. Özellikle bu öğrenciyken olur. Ben de öğrenciydim ve öğrenciyken çok konuşmak isterdim. Sürekli derste böyle konuşayım diye kıpırdanır dururdum. Ve öğretmenlerim bana derlerdi ki çok lafazansın. Ve doğal olarak derste konuşamadığım için böyle içimde çok şişerdi kelimeler. En sevdiğim şey o yüzden teneffüs idi ve teneffüs olsun da dışarıya çıkayım diye böyle can atardım. Şimdi teneffüs kelimesine bir bakalım. Çok özel bir kelimedir. Herkesin çok sevdiği bir kelime olduğunu düşünüyorum. Teneffüse çıktığım zaman ben ne yapıyorum? Bir oh diye bir derin nefes alıyorum ilk önce. Çünkü bir ferahlayayım, o tuttuklarım içimden bir çıksın istiyorum. Sonra koşturuyorum, koşarken nefes nefese kalıyorum. Teneffüs ve nefes ikisi aynı kökten türemiş birer kelimemiz. Şimdi nefes çok değerli, çok özel bir şey. Hani yaşamın karşılığı, hayatta mısın demek için nefesine bakıyoruz insanların. Nefes alıyorsak eğer yaşıyoruz demek. Bu yüzden çok kıymetli bir şey. İşte o yüzden bu kıymetli nefesi niçin kullandığımız, neye harcadığımız da en az bu kadar önemli. Ben nefesimi eğer o kadar değerli ki boşa harcarsam eğer onun kıymetini düşürmüş oluyorum. Bu yüzden bir deyimimiz var bizim. Böyle birine bir şey anlatırsın anlatırsın ama eğer o anlamazsa deriz ki ikaz ederiz. Nefesini boşuna tüketme deriz. Çünkü çok kıymetli bir şey. Peki ben nefesimi nasıl daha kıymetli, daha değerli hale getirebilirim? Ne için kullanabilirim? Bu kadar özel bir şeyi. Hayatı güzel yaşayarak bunu anlamlı kılabilirim. Güzel sözler söyleyerek yapabilirim. Güzel konuşarak, bilgiyi paylaşarak, iyi şeyleri paylaşarak bunu yapabilirim. Sanat için kullanabilirim mesela. Bizim üflemeli, nefesli sazlarımız var. Bunun için kullanabilirim. Hadi gelin azıcık onlara bakalım. Benim elimde bir kağıt var. Bu kağıdı burduğum zaman, kıvırdığım zaman o burma işleminden sonra bu kağıdıma ben diyorum ki boru şeklini almış oluyor. Bu bir boru.
Boruya, boru kelimesine üflediğim zaman bir ses geliyor oradan. İşte buradan bizim bir enstrümanımız, bir çalgımız var. Sonuna Farsça çalan, ses çıkartan, döven anlamında kullandığımız bir ek, zen eki eklemişiz. Boru zen demişiz ve sonra bunu borazan olarak kullanmaya başlamışız. Zen ekinin geldiği bir kelimemiz daha var, bir nefesli sazımız daha var. O da ney ve ney üfleyen kişi için demişiz ki neyzen. Aa, bizim asıl kelimemiz de buradan geliyor. Çok laf söyleyen, laf döven, laf çıkartan ve çok konuşan kişiler için kullanıyoruz. Lafa zan. Başka bir kelimede buluşmak üzere çocuklar. O zamana kadar kendinize, dilimize, Türkçemize, kelimelerimize iyi bakın. Sevgiyle kalın.